O gün gelsin, neşemiz tazelensin de gör. Dünyayı hele sen bir barış olsun da gör. Seyreyle gülü bülbülü, çifter çifter aylar gökyüzünde. Her gece ayın 14'ü. Kuşlar geçecek damların üstünden, kuşlar konacak dallara. Kanat seslerini duyup uyanırlarsa gene kuşlarla uyusun çocuklar. Olanı biteni anlatma. Hiç görmediğim şey bu. Kurdun gözü yılmış sürüden. Elmanın yarısı soğuk, yarısı sıcak. Avulu bitkilere dolanmış salkım. Güneşten yağmur boşanacak. Yetsin demir çağının beyliği. Yeni bir gün başlıyor demek. Yeryüzünde korkusuz yaşamak. 2 milyar kişiye bir dünya. 2 milyar kişiye 2 milyar ekmek. Yazık olur bu düş yarı kalırsa. Barış günü insan hakkı yenirse, Köroğlu'nun sözü dinlenmelidir. Sivas ilinin Banaz köyünden Pir Sultan Abdal dirilmelidir. Ah, günüm yetse görmeye seni, seni övmeye gücüm yetse. Barış çağı altın çağ, son ozanı ben olayım bu özlemin, bu özlem bitse. O gün gelsin, neşemiz tazelensin de gör. Dünyayı hele sen bir barış olsun da gör. Seyreyle deli ozanı, baştan başa sevda, baştan başa tutku. Dili baldan tatlı.